Selamünaleyküm arkadaşlar. Sizlere PUBG Mobile'da bedava UC kazanmayı göstereceğim. İşlemimizi Speedify uygulaması üzerinden yapacağız. Speedify'ye girelim. Bağlantı kesildiye basalım. Endonezya'yı seçelim. Bittiye basalım. Uygulamamızı çalıştıralım. Yaklaşık 15-20 saniye içinde Endonezya'ya bağlandı. PUBG Mobile'e girelim. Oyunumuz açılsın, geri döneceğim. Oyunumuz açıldı. Şu eğlence parkın yanındaki kupaya basalım. Gördüğünüz üzere bonus challenge Endonezya'da aktif. Bizde aktif değildi. Bonus challenge'a basalım. Burada biletler karşılığında veya 10 UC karşılığında yarışmalara katılabiliyoruz. Katıldığımız yarışmalarda 720, 4, 480, 240 Battle Coins kazanabiliyoruz. Battle Coins'lerle ödüller al kısmından UC alabiliriz. 100 UC 1000 Battle Coins, 300 UC 3000 Battle Coins, 500 UC 5000 Battle Coins. AKM ve çanta skin'i de var burada. Ve bir set ve şapkamız da var. Bunları buradan alabiliriz Battle Coins'leri karşılığında. Bu yarışmaya katılmak için gereken bileti nereden alacağımızı göstereyim. Çıkalım. Etkinliğe girelim. Önerilenler, haftalık rapor, inceleye basalım. En aşağı inelim. Burada gördüğünüz üzere bilet var. Bunu alabiliriz buradan. Ben aldım. Ve yarışmaya katılıp ödüllerimizi alabiliriz. Hala kanalıma abone olmadıysanız ve videoyu beğenmediyseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.